İyi günler. Özteknet tarafından kullanılan mercusys router kurulumu ve kullanımı ile ilgili sizlere bilgi aktaracağım. Router'ın kutusu şu şekilde aldığınızda işte MW301R Wireless Router. Kutunun ön yüzü bu şekilde. Kutunun arka yüzünde dikkat ederseniz modemin de arkasındaki WAN portu ve LAN portları gözüküyor. LAN portlarını bilgisayarlara bağlantı için kullanabilirsiniz. Kablolu bağlantı için. WAN portu da Özteknet tarafından size verilen çatıdan gelen bir kablo genellikle ve bu kabloyu WAN portuna taktığınızda modeminiz internete bağlanacak. Tabi bundan önce LAN portlarından birine modeminizi bağlayıp kurulum yapmamız lazım. Modemi kutusunu açtığımızda karşımıza bir tane router, bu router'ın adaptörü ve bir tane Ethernet kablosu gelecek. Bu Ethernet kablosu kurulumda kullanabileceğiniz bir kablo. Bunun bir ucunu modemdeki LAN girişlerinden birine takıyorsunuz. İki tane LAN girişi var. Bunlardan herhangi birine takıp diğer ucunu da bilgisayarınızın Ethernet kartına takmanız gerekiyor. Ethernet girişine takmanız gerekiyor. Şimdi Ethernet girişine taktıktan sonra küçük bir nüans var. Modemdeki, daha doğrusu kendi Ethernet bağdaştırıcınızdaki ayarlarda statik IP varsa onu şimdilik geçici olarak otomatiğe alın ve bağlantı yaptıktan sonra bir internet sayfası açıyoruz. Buraya 192.168.1.1 yazıyoruz. Bastığımızda karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. İlk kurulum ekranı olduğu için ilk başta bizden bir şifre istiyor. Bu şifreyi biz default olarak Özteknet yazıyoruz. Siz kendi unutmayacağınız bir şifre yazabilirsiniz. Bu şifre modem arayüzlerine girişlerde size lazım olacaktır. Mutlaka kaydedin. İleri diyorum. Şimdi karşıma network geldi. Burada connection type'ı değiştirmiyoruz. PPPoE kalsın. Kullanıcı adı ve şifreyi yazacağız. Bunlar size Özteknet tarafından verilmiş kullanıcı adı ve şifreler. Ben temsili olarak bir kullanıcı ismi yazıyorum. Şifreyi de şu şekilde yazdım ve ileri diyorum. Burada wireless bağlantısı için gerekli bilgiler var. Şimdi bu kısımda kurulum yaptıktan sonra Bilgisayarımızdan kablosuz olarak modeme bağlanmamız gerekecek. Şurada kablosuz bağlantının ismi var. Bunu seçeceksiniz. Kendiniz değiştirebilirsiniz. Şifre de kablosuz ağ şifresi olacak. Ben bunu da geçici olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yaptım. 8 yaptım. İleri diyorum. Burada şu tuşa bastığımızda kurulum tamamlandı. Şu anda bilgileri doğru girdiyseniz tek yapmanız gereken şu anda bilgisayarınızın Ethernet kablosu, Ethernet girişine bağlı olan kabloyu, kurulum için kurduğumuz o kabloyu çıkartıyoruz. Router'daki kabloyu da çıkartıyoruz ve çatıdan gelen kabloyu şurada resimde gözüken WAN girişine takıyoruz. Şu şekilde bir görüntü elde ettiğimizde ayarları doğru yaptıysak artık kurulumumuz tamamlanmıştır ve internete girebiliriz. Eğer daha sonra herhangi bir şekilde wireless şifremizi ve kullanıcı adımızı değiştirmek istersek Advanced yazan yere tıklıyoruz. Modeme giriş yapıp şurada wireless'e tıkladığımızda karşımıza geliyor. SSID'yi kendimiz herhangi bir şekilde değiştirebiliriz ya da password'u değiştirebiliriz ve yeni şifremizi de şuraya bastığımızda geçerli olacaktır. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.